Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi kalktım, giyindim. Okula gideceğim az sonra. Arkadaşlarımın hazırlanmasını bekliyorum. Uyuşuklar birazcık. Şimdi üniversite hayatımın son labına giriyorum. Yani bugünün geleceğini asla düşünmezdim gerçekten. Şimdi okuldan çıktık. Ee, çarşıya gidiyoruz arkadaşlarımla, yemek falan yiyeceğiz. Öyle yani arkadaşlar. Yani bu lisans hayatımdaki son laboratuvardı ve hani her hafta her hafta biz quizlere, raporlara yani uğraşmaktan artık vakit ayıramıyorduk kendimize. Ve bitti. Çok mutluyum ama birazcık da buruğum.